Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün gençlere bir ince tavsiyelerde bulunacağım. Instagram'dan birçok soru geliyor bana. Soruların birçoğu şöyle, biliyorsunuz şimdi gençler evlenme konusunda biraz sıkıntılı. E, tereddüt içindeler. Doğru eşi bulabilir miyim, bulamaz mıyım gibilerinden. İkinci bir konu da arkadaşlar, bu üniversite okuyalım mı, okumayalım mı? İşte e, hayatımızı, mesleğimizi nasıl seçelim gibilerinden. Tabii bizi de böyle bir büyük babacan dayı, e, bir dayı, e, işte gün geçirmiş bir dayı olarak görüyorlar sağ olsunlar. Instagram'dan bana bu tip sorular geliyor. Bu sorulara aklımın erdiği kadar e, veya işte yaşanmışlığım kadar cevap vermeye çalışacağım. E, umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada tişörtüm de Kulu arkadaşlar. E, videoya geçiyorum. İşin gırgırı şamatası bir yana arkadaşlar. Şimdi e, evliliğe, evlilik konusuna e, ilk etapta girelim. Yine evlilik konusu tabii şu anda gençler için bayağı bir sıkıntılı. Doğru eş bulunabilir mi? Bu kadınlar için de geçerli, erkekler için de geçerli. Şimdi kadınlar düşünüyor, doğru erkeğe bulabilir miyiz? Erkekler düşünüyor, doğru kadını bulabilir miyiz? Şimdi iki tarafta bazen yanılıyor. Hatta belki de çoğu zaman yanılıyor. Yani şimdi e, bir kız var diyelim. Ne yapıyor? E, hayatı boyu işte annesi e, baba evinde serbest yaşamış, istediği gibi giyinmiş, istediği gibi hareket etmiş. Kültürü, anlayışı, dünya görüşü, e, hani modern derler ya, bu şekilde bir kız. İstediği e, yere gitmiş, istediği yerde gelmiş. İşte gece bara gitmiş, çay e, e, kafelere gitmiş. Böyle bir hayat yaşamış bir kız. Şimdi bir e, delikanlıyla evlilik hazırlıkları yapıyor veya evlilik düşünüyorlar ciddi bir şekilde. Şimdi delikanlı yakışıklı diyelim, durumu da fena değil, e, idare eder hesabı. Şimdi kız şunu düşünemiyor, bak şimdi iki tarafı da anlatacağım. Yani yarın bir gün bu e, delikanlının ailesi, çevresi, çünkü siz evlendiğiniz zaman bir noktada o kişinin ailesiyle de e, evlenmiş oluyorsunuz. Yani evlenmiş oluyorsunuz derken onlarla da bir birliktelik yaşayacaksınız. İlla ki sizi etkileyecek bu. Şimdi diğer tarafın, e, yani erkek tarafın e, kafa yapısı farklı, dünya görüşü farklı. Her ne kadar size e, yakın gibi görün, görünse de ilk etaplarda farklı olabiliyor. Şimdi sevgililik veya flört döneminde erkeğin veya kadının birbirine davranışları farklıdır. Evlilik olayına girdiğin zaman olay daha ciddi bir boyut kazanıyor. Bu sefer kadının yaptığı bazı hareketler ilk etaplarda o sevgililik veya nişanlık döneminde erkeğe normal gelse de evlilik döneminde bu batmaya başlıyor. Çünkü karakteri, dünya görüşü, sosyal görüşü, ailesinden yetişmiş, yetişme şartları bu kızın hareketlerine uymuyor kardeşim.
Şimdi ne oluyor bu sefer? Biraz çatırdama meydana geliyor. Eğer kız da e, yani şimdi erkek kıza üç adım gider, en azından kadın da iki adım gelir. Se biraz daha iş e, tatlıya bağlanmış oluyor. Bir şekilde idare ediliyor durum. Ama kız hiç gelmiyor. Benim yaşantım buydu kardeşim. Sen bunu gördün. Haklı da olarak. Sen beni tanıyordun. Nasıl gezdiğimi, açık mı kapalı mı, işte ne yaptığımı, ne ettiğimi, benim dünya görüşümü de biliyordun. E, evlendik bir ay iki ay sonra hayırdır götün mü kalktı, ne oluyor falan filan. Demek de tabii ince haklı bence. Ee, onun için erkeklere her zaman şunu tavsiye ediyorum. Evleneceğiniz zaman e, sizin dünya görüşünüze, sosyal çevrenize, ailenize falan e, kadının hal ve hareketleri, giyim tarzı, sosyal çevresi, kızın aile tarafını iyi eleyip dokumanız, e, ona göre evlilik kararı almanız. Yani evlilik ciddi bir iştir. Ha şunu düşünüyor, düşünüyorsanız yani biz evlenelim ya olmazsa boşanırız amına koyayım diyorsanız sıkıntı yok zaten. Ee, takılırsınız birkaç sene. Ee, çocuk olursa kötü, olmazsa zaten önemli değil. Ayrılırsınız, devam eder. Ama çocuk olduğum bu sefer o çocuk hayat boyu sıkıntı çeker. Siz de sıkıntı çekersiniz. O konulara gençlerin ben e, çok fazla dikkat ettiğini zannetmiyorum. Ki bu sevgililik döneminde her şey insana toz pembe gelir ya. E, olay böyle bence. E, yani kadınların erkeğe, şimdi erkekler için de aynı şey geçerli. Yine bir kadınla evleniyorsunuz. Sen çok farklı e, düşünen, e, modern düşünen, hani sözüm ona. E, yani nasıl söyleyeyim? Ailesi daha böyle e, modern. Bir insana sen şimdi öyle kız vardır ki biraz saftır veya okumamıştır. Veya işte kızın ailesi fakirdir. Çünkü bu, bu tip insanlar buna, e, bazı insanlar buna çok dikkat eder. E, ileride e, yani bu sıkıntılar illaki yaşanıyor arkadaşlar. Bunu ben arkadaş çevremden veya e, birçok e, gençten duydum, gördüm, e, yaşadım diyemem ben. Ama duydum, gördüm, boşananları e, yakın çevremden iyi biliyorum sıkıntıları. Yani gençlerin bu konulara bence çok çok dikkat etmesi lazım. Yani sırf nişanlık e, veya e, flört döneminde e, her şey toz pembe gelebilir. E, ama evlendiğiniz zaman, hayat daha fazla ciddiye bindiği zaman e, kadın veya erkek fark etmez, hal ve hareketleri insana batmaya başlar. Şimdi bir evde e, bir lider olması lazım bence. Biz biraz eski toprağız ya. Yani işte kadının da yüzde elli sözü geçecek, erkeğin de yüzde elli sözü geçecek. O biraz daha belki idare eder. Ama yüzde seksen kadının sözü geçmeye başladığı zaman işte orada erkek e, anasının gözü şeyini görüyor yani, tamam mı? Yani bunu kabullenmek istemiyor. Ha, bazıları da kabulleniyor tabii de herkes bunu kabul etmez. Yani Türkiye'de e, Ki aile yapısında genelde erkeğin sözü geçer. Bu belki dünyada da böyledir. Yani e, birçok ülkede, e, birçok kesimlerde, ülkelerin birçok kesimlerinde de böyledir diye tahmin ediyorum. E, bazısında tabii kadının sözü geçer. Erkek pasifize olmuştur. Ne derse he diyordur. Ya karakteri öyledir veya adam bıkmıştır ya lanet olsun amına koyayım ne olursa olsun diyordur falan filan. Yani gençlere tavsiyem bu konuda e, testosteronun yüksekliğinden veya östrojenin yüksekliğinden aa, seviyoruz ediyoruz işte yakışıklı çocuk güzel kadın falan filan ayağına yatıp yanlış evlilik yapmasınlar. Çünkü ilk etapta insanlara bazı şeyler çok iyi gelir anlattığım gibi. Bu konulara çok dikkat edilmesi lazım. Her iki tarafında sosyal çevresi, karakteri, hatta dini görüşü, bunların hepsi e, önemli şeyler. Buna da dikkat edin bence. Şimdi gelelim arkadaşlar gençlerimize daha çok sorun, sorulan sorular. Şöyle, e, üniversite okuyalım mı veya bir meslek sahibi mi olalım diye soranlar var. Bunu tabii bazıları hakikaten ciddi olarak soruyor. E, ne yapalım diye fikir almak için. Bazıları da laf olsun diye de soruyan olabilir. Şimdi ben tabii gençlerle çok muhatap olduğum için yani spor salonuna gidiyorum. Çoğu da genç yani. Benim yaşımda da spor salonunda doğru düz insan yok. Olsa da beş on geliyor bırakıyor ibneler. Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, ben üniversitede okuyan gençlerin birçoğunun, tabii hepsini de kesinlikle kastetmiyorum. Ama kız olsun ama erkek olsun. Ya evden uzaklaşalım, özgür yaşayalım muhabbeti de. Niye? Ya dört sene, beş yıl, dört yıl veya beş yıl evden uzak kafalarına göre yaşayacaklar. Bu insanlara çok cazip geliyor. Aslında burada gençlerin birçoğunun, büyük bir çoğunluğunun belki veya yüzde ellisinin, ne diyeceğimi de şaşırdım. Hani milleti şey yapmayayım diye. Bu şekilde düşünüyor. Yani geleceğe meleceğe de değil, mesleğe falan da değil yani. E, serbest bir hayat yaşayalım. Erkekler manitaya, kızlar artık belki öyle, belki farklı düşüncede. E, bu şekilde olaya girdiğiniz zaman e, zaten sizden bir bok olmayacak. Yani amacınız evden uzaklaşıp serbest, özgür bir hayat yaşama muhabbeti. Hele hele evde biraz böyle sıkıntı çeken kızlar veya erkekler e, kendilerini böyle e, daha özgür, daha hür hissettikleri için üniversite e, tahsili yapmak için giriyor. Tabii ki birçok insan da okuması lazım. E, yani birçok genç bunu bu şekilde düşünüyor. Şimdi bence bu zamanda mesela öğrenciler hep diyor ya, işte üniversiteyi bitiriyoruz, iş yok, güç yok, kıl yok, yün yok. Bakın şimdi arkadaşlar, bizim zamanımızda inşaat mühendisi denildiği zaman millet bir esas duruşa geçer, saygı duyar. İnşaat mühendisi kardeşim veya makine mühendisi. Çok farklıydı. Bu çok da uzun zaman değil yani. otuz otuz, otuz beş, kırk sene evvel. Yani otuz beş sene evvel diyelim, kırka da gitmez. Bu şekildeydi.
Şimdi bakıyorsun yani e, bir spor salonuna girip soruyorsun, yirmi kişi varsa on beş tanesi üniversite mezunu. Ya mühendis, ya makine mühendisi, ya bilmem kıl yün mühendisi neyse. E, bu şekilde. E, bu sefer ne diyor insanlar? Ya iş bulamıyoruz veya iş bulsak da az maaş alıyoruz falan gibilerinden. Şimdi o kadar zeki çocuklar var ki mesela liseyi okuyup da işte sanayide otomotiv olsun veya farklı mesleklerde olsun güzel bir meslek sahibi olduğu zaman yemin ediyorum, bilhassa sanayi için bunu konuşayım. Sanayide tabii çırak pek yetişmediği için yani belki de bir e, profesör doktorun belki de bir ayda kazandığı parayı belki adam bir üç günde beş günde kazanıyor. Yani öyle e, ustalar var sanayide çevresi olan, tabii herkes bunu bu şekilde kazanamaz. Yattığı yerden para kazanıyor adam. Çırakları var, ustaları var. Veya kendi bir iş yeri açıyor. Bakıyorsun otuz beş yaşında bir delikanlı, altında beş milyarlık araba var. E, hatta iki tane var. Bir de off-road için almış e, jip mi bayağı. E, evi, barkı, kılı yünü. Böyle e, bayağı bir insan ben tanıyorum. Şimdi üniversite, onunla aynı yaştaki e, bir insan. Üniversite okumuş. Zaten işte askerden gelmiş, üniversiteyi bitirmiş. E, bir işe girmiş, kırk elli bin lira, otuz bin lira neyse maaş alıyor. Bir noktadan sonra e, aynı yaştaki insan, ikisi de aynı arkadaş belki ki böyle çok insanları tanıyorum ben. Ya biri işte kırk elli bin lira maaştan iyi kötü bir arabası var. O da parasını tutarsa bir şeyler yapmaya çalışıyor. O diğeri sanayide çocukluğunda belki çile çekmiş, üşümüş, belki itilmiş, dövülmüş olan bu sefer para kesmeye başlıyor. Aralarında maddi olarak çok büyük bir gelir var. Ha şimdi bazı aileler de işte şöyle çocuğunu zorluyor. Biraz da ailenin baskısından. Aslında çocuk pek okumak istemiyor ama ailenin baskısıyla bak benim hava olsun diye, tamam mı? Bak benim çocuğum üniversite okudu. Halbuki açlıktan nefesi kokuyor amına koyayım. Yıllardır iş arıyor belki de, bak böylelerini de ben çok tanıyorum. Yani çok gençlerle bu konuda muhabbet ettiğim için. Şimdi tabii hani e, herkes e, üniversiteyi bitiren herkes, bilhassa öğretmenler mesela bunu çok diyor. İşte atanamadık, edemedik, bilmem ne yapmadık. E şimdi kardeşim bu işin her şeyin enflasyonu olduğu zaman biliyorsunuz her şey ucuzlar. Yine Türkiye'nin bin tane mühendis ihtiyacı varsa eğer bu on bin tane ise bu dokuzu dışarıda duracak. Hadi bin taneyi de fazladan işe alın diyelim, sekizi dışarıda duracak. E bu, e, öbür tarafta sanayi sektöründe e, çırak olmadığı için veya inşaat sektöründe e, çırak olmadığı için usta yetişemiyor. Yetişmediği zaman da ustalar azaldığı zaman bu sefer ne oluyor kardeşim? Arabanı gidiyorsun parçası bin lira, tamiri üç bin lira, iki bin lira işçilik alıyor. Yarım saatte, bir saatte. Bu işler böyle. Ha bizim milletimiz, gençlerimiz böyle manita peşine gitmeyi, e, gezmeyi, tozmayı, E, eğlenmeyi e, biraz fazla seviyor. Biz de gençken öyleydik. Kendimden de biliyorum bunu az çok. E, ben bile sanayide tutturamadım yani. Nerede bir yavşak var. O zaman bayağı da bir şiddet vardı sanayide. Yani böyle hani e, harbiden kötüydü. Belki şimdi de öyledir. Gerçi şimdi o kadar da kötü de değildir tahmin ediyorum. Yani e, hayatınızı böyle planlarken arkadaşlar, bu evlilikte olsun. Evliliği anlattık zaten. E, diğer türlü yani siz böyle okuyup da böyle çok ileri gidemeyecek bir kapasite değilseniz, yani üniversite okusanız da veya iyi bir yer tutturamadıysanız, bence böyle sanayide e, veya işte başka bu esnaflık olur. E, ne bileyim yani esnaflık bile herkes yapamaz. O bir meslek sayılır. Yani herkes beceremez esnaflığı. Adamın babadan kalan bir parası vardır. Bir iş yapar, iki ayda, üç ayda, beş ayda batırır, siktir olur gider. Ya bir meslek sahibi olmanız bence el işçiliği olarak e, bence çok daha iyi olur. E, benim tavsiye şeklim bu ama gençlerin tabii benim bu tavsiyeme çok fazla dikkat edeceğini zannetmiyorum. Belki de şunu diyecekler, ya hocam astır oradan yani sen inşaatta mı inşaatta fayans mı yapacağız, bilmem ne mi yapacağız diye düşünebilir. E, haklı olarak da herkesin fikri farklı. E, ne bileyim sanayide işte ben on altı on beş yaşında sanayiye gidip de orada millete itlik mi yapacağım diyebilir. Ama o mesleği öğrendikten sonra inanın bu itlik olmuyor. Ee, başkası e, size itlik yapacak, siz para kazanacaksınız. O it gidecek, usta olacak, o peşinden gelecek eğer o şekilde tabir ed- ed- edecek olursak. Olay böyle yani. Ee, siz on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaşında geleceğinizi e, planlarsanız çok daha iyi bence sonuç alacaksınız. Bir de ailelerin yani sırf böyle bak işte benim oğlum üniversite okudu havasına kapılmadan çocuklarını doğru yönlendirse bence e, hatta biraz da zorlasa nasihat ederek şu bu e, bence çok daha iyi e, insanlar mutlu olacak. Yani şimdi bazıları hep şunu söyler bazı motivasyon videolarına veya e, uzmanların konuşmalarında, İnsanlar sevdiği işi yapmalı. Ya kardeşim ben bu hayatta yaptığım bir spor salonculuğu severek yaptım. Ha bu, bu da benim ana işim değildi. Belediyede çalışıyordum. Belediyede hiç böyle çalışmak da istemedim. Yani ben Türkiye'de hele bu son beş on on beş senedir yaptığı işi seven bir insan görmedim amına koyayım. Yani bugün ayda belki bir milyar kazanan insana bile gidip dediğin zaman ya işleriniz ya yapılmaz edilmez. Birçoğu tabii bunu göt e, ayağına söylüyor, dümenden söylüyor ama bir şekilde söylüyor. Yani işçiysen sekiz beş veya beş on iki neyse çalışıyorsan işinden memnun olanı görmedim. Bu laf bence e, bedava bir laf arkadaşlar. Ya insan sevdiği işi yapmasına. Ne işi kardeşim? Sabah yedide kalkacağım amına koyayım, beşe kadar çalışacağım. E neymiş? Sevdiğim iş. Ne sevdiğin iş yani? Böyle bir laf yok. İşi sevseniz de sevmeseniz de geçiminizi sağlıyorsanız, iyi kazanıyorsanız bu işi sevseniz de sevmeseniz de yapacaksınız arkadaşlar. Benim gençlere tavsiyem bu şekilde olabilir. Ha dinlersiniz, Ee, dinlersiniz, dinlemezsiniz de dinlemezsiniz. Yapacak bir şey yok. Ee, ben geçmişte sanayide ben de çalıştım. Şu anda pişmanım. Niye? Ben eğer sanayide çalışmış olsaydım, e, motorcuda falan filan da çalıştım öyle e, on gün yirmi gün neyse. Ama ben o mesleği edip de devam etseydim, yemin ediyorum şu anda şeklim çok çok daha farklı olurdu. Gerçi hani çok iyi kaportacı, çok iyi motorcu olan benim emsal arkadaşlarım var. Atıyorum on tane varsa iki tanesi parayı bulmuştur. sekiz tanesinde hiçbir sikim olmadı. Niye olmadı? O adamlar okusaydı da zaten bir sikim olmayacaktı. Yani angut gibi adamlardı yani. Kendi arkadaşlarım, çocukluk arkadaşlarım. Yani biraz da insanın kendini böyle iyi satması, yani okuldan sonra da kendini bir çevre edinmesi, kendini insanlara daha farklı sunması, kabiliyetli, kafa, kafa beyin olması. Hani sadece bir işi bilmekten iş bitmiyor. Hani bugün avukat bile olsanız, e, büroyu açıp da büroya oturayım akşama kadar birileri gelsin beklerseniz olmaz. Niye? Sizin de bir sosyal çevreniz olacak. E, çevrenizi büyüttükçe iş potansiyeliniz de artacak. Bu sanayicilikte olsun, farklı hangi işte olursa olsun bu böyledir. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım gençlere faydalı bilgiler vermişizdir. Ee, herkesin Allah işini gücünü rast getirsin. Kap.